Kamera hazır mı? Başla. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Gökhan arkadaşımla beraber LoL oynayacağız. Rurf var. <laughs> Gökhan beğenmese de Kaisa geldi. Ben Karma'yı deneyeyim dedim. Az buçuk oynamışlığım var mı? Yok. Yani eskiden bir kere oynamıştım, beğenmiştim ama unuttum. Kanka Kaisa ile gene de şeyim var ha, puanım var.
Ya e, o eskiydi Kerim Bey'in zamanlarımdan kalma bir durum kanka.
He, benim Lux oynadığım zamanlardan değil mi?
E Yani.
<laughs> Peki Karma'ya ne gideyim kanka? Q mu açacağım ilk başta? O kadar unuttum LoL'ü.
Tabii, tabii, tabii canım.
Ulti zaten kendiliğinden açıktı.
Kanka senin olayın olayın zaten senin Q.
Toran yüzüğü. Karışma ya.
Bunun menzili ne kadarmış? Bakan bak.
Kanka aşağıya, aşağıya gel.
Üü, bayağı da var.
Bekliyorum seni.
Ah,
Güzel. Güzel.
vurdum onu. Ama karşımızda da Hecarim olmaz. Evet. Aha bir şey geliyor lan.
Ne geliyor?
Jax mi o? Ha, Ryze'miş.
İyi. Ben hep R, Q falan basacağım büyük ihtimalle.
Kime niyet kime kısmet. Ryze'e attım. Hecarim'ı vurdum.
<laughs> Güzel. Senin menzil.
Bu arada e, W'un stun en kalkan olması lazım kanka.
Öyle bir şeydi kanka. Ben de onu hatırlıyorum da. Adamlar gidiyor lan Ryze.
Git. Farm keser. Farm önemli biliyorsun.
Farm çalmayı severim bu arada. Biliyorsun. Ben Ryze her geldiğinde vuracağım böyle anasını satayım.
Bir de ben vuram bari.
Oo, sen olmazsan olmaz biliyorsun. Gelemiyor ki kanka benim R Q attığımda. Zaten
Ha, senin mantralı Q'dan geç yavaşlatıyor ya.
W mu açayım? W açtım. Kanka bunlar çıkmayacak.
Çıkarlar çıkarlar. Dur farm alma.
Kanka isteyerek aldığım bir şey değildi harbiden.
Bir çılgınlık yapıp girsem mi adamlar acaba?
Beraber gireriz şimdi ya. Kanka bu ne? Gerçek şey Challenger maçına gibiyim ya.
Hayırdır siz? Hı?
Hayırdır aslanım? Aldın onu. Değil mi?
Aldım aldım.
Güzel. Adamlar bir çılgınlık yaptı kanka.
Ya o çılgınlığı aslında ben yaptım. Bir tık onlara yaradı.
Ne?
Hastir. O nereden çıktı lan? Eğitlemiş pezevenk.
Kanka biz bunları yaklaştırmayız da bir yerden açık buluyorlar illaki. Ve beni çok güzel kesebiliyorlar.
O nasıl bir standı lan öyle? Bir tane daha.
Öl, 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 öldü.
Ay Ryze çok vuruyor.
Ryze vurur. Kanka geldim senin yanına doğru.
Öldü.
Öldürdüm.
Çok güzel. Kim bu gözlerindeki yabancı?
Solo'ya yardım.
Ona lan.
Ne?
Ona san mı lan?
Bizden daha kötü olan var mı şu an?
Ryze'ın Ryze'ın kafasına oturacağım amına. Ara.
Oturur.
Ben öldüm kanka.
<laughs> Geldim kanka. Gelemedim.
Bu level'da Ryze'ın tek atması peki.
Allah kahretsin. Güzel. Vuruyorlarmış kanka bunlar.
Baya baya vuruyorlar kanka bu arada. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ulti, ultiyi ben niye ikiledim şu an?
Vurdum lan birini. Ya yine mi sen? Bırak beni bir sal. Beni bir sal.
Kanka <laughs> bu oyun, bu oyun G G biliyorsun değil mi bu arada?
Ay cana bak. Ölmeyi unuttum.
<laughs> İyi kanka, iyi dayak yiyoruz. Karma güzelmiş. Ben beğendim karmayı.
Ya A D carry, bir A D carry ve Karma'nın karşısına Ryze ve Hecarim gelirse
Garip oluyormuş kanka ya.
bak, Baka basmazsa Bokuto yemiş şişko kanka, yani başka alternatif açıklaması yok. Ay geldi bu yine.
Aldı, geldim seni.
Ya beni bir salar mısın artık?
Güzel.
Hadi salalım değil.
<laughs> Bence gitmenin vakti geldi.
<laughs> Ya bence de gitmenin vakti gelmiş kanka. Geçiyor bile. Verdik de kimi verdik acaba onu düşünüyorum.
Tüh lan, çalamadım lan.
<clears throat> Ölüyorum. Yine geldi bu.
Geldim sana doğru.
Ben öldüm. At geldi. At size geliyor bu arada.
At mı geliyor? Nereden geliyor?
At geliyor kanka. Tıgıdık tıgıdık geldi.
Ryze. Buradan geliyor bu arada. Brent'te.
Tıgıdık tıgıdık geldi.
Öldük kanka. Çaldım kanka.
Hadi be. Flash atamadım.
İyi, güzel.
Gel bu arada.
Ben iki kill çıkardım oradan. <laughs> Allah bereket versin. F F diyorlar.
Allah daim etsin.
<laughs> F F diyorlar kanka, ben vermem. İki killimi çıkardım, yeter benim için. Video konusu çıktı. Bir insan LoL'ü ne kadar kötü oynayabilir. Gelen mi sana doğru? Neredeyse. Geldim sana doğru.
Abi beni dövüyor ya.
Güzel.
Buradan biri geliyor. Bir şey geldi. Keşke can çekseydim ya, bıraksaydınız da. Hani öyle bir güzellik yapar mıydınız acaba?
Ha, haber verseydin yapardım.
Bir şey daha geldi yandan.
Ay. İreyle geldik.
O ultiyi gör. Ryze da burada.
Ultim attı.
Güzel.
Aphelios faka basması oldu kanka. Benden uzak durun. Benden uzak durun. Ya benden uzak dur.
<laughs> Sana can vermeye çalışıyorum oğlum ölme diye.
Oğlum can vermeye çalışıyorsun da almışsın ultiyi, koşuyorsun üstüme üstüme.
Aldık.
Senin kafanı.
Bot. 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 Yanda.
Ne bileyim oğlum, uzun zamandır oynadığım var benim. E Gökhan, bu oyun hakkında ne diyorsun kanka?
Kapat kapat.
<laughs> YouTube'a gitmez mi?
Kapat kapat.
<laughs> Kanka ver F F'i ya harbiden ya. Vallahi ya.
Zaten düzgün bir çar gelse şaşarım anasını satayım.
Bana bir laks gelse de.
Bu amumu bende olacaktı, konacaktım pencerelerine, vuracaktım şamarı.
Allah kahretsin.
Şimdi sıçtım ağzına.
Aa.
Gidin benden. Benden uzak durun. Benden uzak. Allah rızası için.
<laughs> Kanka en son bende kaldı, beni de öldürdüler.
Uzak durun.
Sıkıntı.
Lan büyü direncini ne yapacağım?
Güzel. İyi çalıyorum kanka ben bu arada.
Ben baya baya çalıyorum kanka.
<laughs>
Ver ver.
Kanka ben hayır verdim. Hayda. Gidiyorum ya.
Daha bir git.
<laughs> Ben beğendim.
Hadi tek seriden tekrar, seriden tekrar.
Ben bu videoyu beğenmiştim ama.
Seriden tekrar.
Ben Karma'yı iyi oynadığımı düşünüyorum. Burada şu an şifremi direkt şey yaptılar değil mi? Mustafa.
Ne?
Şifremi görüyor değil mi şu an videoda?
Hı.
Mustafa şifremi çalarsan amına koyarım seni.
Orada görünmüyor ki. Orada da açık değil.
Hı?
Orada da açık değil, görmüyor.
He. Mustafa buradan bir şeyler çözersin. Seninle bozuşuruz.
Ya.
Merhaba arkadaşlar. Geçenki videodan kesitleri gördünüz. Şimdi ikinci maçtayız. Gökhan, lose gibi mi? Bence kesinlikle kanka yani.
Kanka karşıya bakıyorum, Enizet Orianna, Zayah ve Kartuş.
Kartuş.
Bir de bize bak.
Bize bak. Ben belki kurtarırım da.
Bir de bize bak. Ayı,
Ah.
Lemür, Sar.
<laughs> Dilsiz <laughs> falan. Daha ne var? Niko zaten bu kalemun.
Lem işte oğlum, lemür, ayı, sağar, şişlikten çıkmış ne olduğu belirsiz bir kar, kanatlı değişik morlu bir şey. Bir de karşıya bak, Allah'ın lütfu verse Allah'ın cezası.
Güzel. Değil de bunu büyük ihtimalle şu an yedisinde çekiyoruz ama Kadınlar Günü Kadınlar Günü'ne kadar editlerim büyük ihtimalle. Kadınlar
Kanka e, üçüncü ayın yedisinde çekiyoruz, on üçüncü ayın yedisinde izlersiniz arkadaşlar.
<laughs> Yok kanka, bugün bunu editleyeceğim.
<laughs>
O C S videosu sonra. Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Kadın arkadaşlarımız. Emekçi Kadınlar Günü.
Aynen.
Kusura bakmayın. Emekçi Kadınlar Gününüz kutlu.
Al
O kartuş nerede bu arada? Tuttu. Adam sıçra attı artık fazla yememek için.
yani sıçratmasa zaten ömürlük stun yiyordu kanka o adam. Allah'a emanetsin kanka.
Başka neye emanet olacağız ki kanka? Buradan.
Ee bu adamlara farm geldi. Bizim farm nerede? <laughs> Bu nasıl iş lan?
Bizim, bizim farm yolda kalmış kanka bu arada.
<laughs>
Güzel düşünceydi be ya, hani hakkımı yemeyin.
Ben base'deyim oğlum.
Doğru diyorsun kanka sen. Adam adam gelmeden canımı yarıya indirdi zaten anasını.
<laughs>
Ölmedik.
Evet, çok vuruyor.
Bugün de ölmedik, Allah'a şükürler olsun. İyi, bu da tutmadı. Sen de öldün kanka bu arada, geçmiş olsun.
Kanka sanırsam ben de öldüm ama Zed'i kestim.
Güzel.
Ee, ölme. Üf, üf, üf.
E.
Oyna buna. Geçmiş olsun. E bas kendine. Ha, Zhonya mı var?
E kankam.
E, E reis. Ha? E yani. E kankam. E kankam.
O, <laughs> o Q'yu görmedin emmi. E kanka.
E kankam. E yani kartuş.
Anne.
Geliyor.
Ana kuş şey kesti. Bükele bunu.
Yemek yememeliydim ben bu videoda ki.
Gel oğlum. Ay ikisi de dojladı. <laughs> Kanka sana e, şey, şey yapsana.
Hı.
E, oyun sonunda e, oyun tekrarı var ya.
Hı. Hı.
Dakika dokuzdan itibaren Zed'in ölümünü izlesene.
Niye, niye öldü ki o?
Kanka kartuş ejder kesiyordu. Sen hasar verin can on yirmi bir şey kaldı.
Hı.
Ejder'in önünden geçerken <laughs> ejder pu dedi.
<laughs> Güzel. Aldım kanka bir ara. Öyle geldim.
Almadım. E kuş. E kuş.
Çalmaya gelmiştim yani güzel.
<laughs> Güzel deneme bu arada. O ayı sana gelirse ölersin ha, haberin olsun.
Diyorum. Allah e e <laughs> e e diyorum böyle gittim biliyor musun?
Bir Zonya.
E e e. Güzel.
Kanka bilmiyorum ya, değişik. Bu arada LoL zevkliymiş ya.
Bitti oyun ya.
<laughs> Ben LoL'ün bu kadar zevkli olduğunu unutmuşum.
Ya Rurf. Az sonra bir laks alayım da kanka istersen. <laughs> Bu oyun dışında bir ultilerim nereye gidiyor bir, bir daha bak istersen.
<laughs>
Teslim olma lan, zaten eğlence oyunu. Ne bekliyorlar ki yani?
Yani.
Bir şeyi sevmiyorum. Hani oto alanları. Bir de şu hemen ya eğlence oyunu da böyle oynanmaz da falandı filan. Abi
Allah beni kuş edecek saya. Şöyle tepene oturacağım bir tane çat değil.
mesajları okuyayım dedim, tamam mı kanka, baktım. Hep başladık küfüre gene. Yeter be adam. Kaisa neyin kafasında kanka? Çok ciddi alıyorlar ya.
Yani, olur bazen böyle vakalar kankam.
Videonun yarısından çoğu benim Hindistan cevizi yeme sesim, biliyor musun?
Onu fark ettim bu arada.
<laughs> Kanka annem getirdi. Ne olduğunu da anlamadım. Böyle verdi, tamam mı? Baktım sadece böyle Hindistan cevizi. Lan yenir. Sağlık kankam.
Eline koluna sağlık senin de eyvallah.
Arkadaşlar video bu kadar. Ee, kendinize, <laughs> kendinize iyi bakın.
Daha ne olsun, daha ne istiyorsun? <laughs>
Ee, bugün işte bugün bu videoyu editleyeceğim. Bugün ayın yedisi. Tekrardan Emekçi Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Onun C S videosunu sonra editleyeceğim. Ama güzel bir video olacağını düşünüyorum. C S videosu
Bu arada o C S videosundaki o A W P kesitini istiyorum.
<laughs> tamamdır. Buradan Ayşe'ye ve Mustafa'ya, hatta <laughs> kardeşim Emre'ye de abone olabilirsiniz.
Merhaba.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.
Ice.